Bebeğe gidelim ya.
Nereye?
Bebeğe gidelim. Evet arkadaşlar, Bebek'e indik arkilerimle birlikte. Şimdi gezmeye geldik. Bakalım yeni bir mekana geliyoruz. Nasıl? Arkadaşlar Bebek'te oturacak yer bulamıyoruz. Ya sigara içilecek alanları yok ya da dolu yani. Aralarda mesafe olduğu için küçülmüş mekanlar. Şimdi bir de Baylan'ı deniyoruz. Küçük bir terası var. Sigara içilen de bir alanı var. Bakalım bulabilecek miyiz yer? Evet, Baylan da yardımcı olamadı arkadaşlar. Çünkü sigara kullandığımız için maalesef bulamadık yer. Masaların arası çok mesafeli olduğu için böyle bir 3-5 kişi anca yemek yiyebiliyor. Şimdi benim çok sevdiğim bir yer var. Orayı deneyeceğiz. Bakalım orada bulabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, sonunda Bebek'te çok fazla sevmediğim bir mekana geldik. Burası biraz geniş olduğu için yer bulduk. Onda da bir üst katta, aşağıda gene dolu her yer. Galiba sigarayı bırakacağım ya da inşallah Eylül'den sonra mekanlar rahatlar da daha iyi bir şekilde, konforlu bir şekilde yemeğimizi yiyip rezervasyon yaptırmadan tık diye gittiğimizde sevdiğimiz mekanlarda durabiliriz. Bu arada arkadaşlar, evet aynadan gördüğünüz üzere telefonu kankam Nurcu tutuyor. <laughs> Ben videoyu izledikten sonra bir baktım da bunu da belirtmeden geçemedim. O benim hayatımda hep olan bir insan. Aynadan bile yansımasından kaçamıyorsunuz onun için. <laughs> Sizi seviyorum. Nurcu'mu da çok seviyorum. Evet arkadaşlar, kankam Nurcu burayı istedi. Tezatlığa gelin, Bebek Çilay'da otururken Kuruçeşme Nili Kafe'de deniz kenarı göreceğiz diye. Ama gerçekten güzel manzarası var. Bakın göstereyim. Nasıl, beğendiniz mi? Bunlar yatıyor. Gezme yok.
Seni mi?
Nurcan şu an modellik peşinde. Evet Nurcan'cığım güzel oluyor. Ver pozlarını canım benim.
Boğazı görüyorum. İnsanları kesmeye çalışıyorum.
Oo, çalkalanıyoruz. Ne kadar güzel gözlerin var senin öyle maşallah. <laughs> This is fırın sütlaç. <laughs> Arkadaşlar bugün çok spor yaptım ve ben bunu hak ettim. Saat kaç?
Gördüğüm şu mavi deniz ufkumu aydınlatır. Uçup giden bir martı.
Valla tipe bak şunun ya.
Evet abicim kolay gelsin. İşler nasıl?
Evet efendim.
Çok mu yoğunsunuz?
İşler hiç yoğun değil. Hiç iş yok.
Vallahi ama biraz kafeyi yoğun gördüm. Bakın arkadaşlar size de göstereyim.
Ama şey lazım ya, turistler gelmeyince yoğun olmuyor.
Ha, okey, anladım.
O yüzden turistleri bekliyoruz Avrupa'dan, Amerika'dan, Orta Doğu'dan, Katar, Dubai, her yerden gelsinler.
Evet. Yani başladı ama daha tabii tam başlamadı.
Şu anda tam başlamadı. 14 gün süreleri var ülkelerde de.
Evet doğru, haklısın.
Afiyet olsun.
Sağ ol, kolay gelsin. Abicim sigara içeceğiz diye çay bahçesine düştük ya. Neyse güzel yemeğimizi yedik. Akabinde de Kuruçeşme'ye geldik. Hele şükür kalktık ya. Aha şuna sebep 30 saat oturduk aynı yerde, huzur buldu.
Ben 5 tane fotoğraf
Huzur buldu. Bir operasyona yetişmem gerekiyor. Kalp kapakçığı takacağım da. Nerede bu araba ya? Çağırdın mı?
çağırdım. Orada araba zaten.